Gelişme de şu oldu. Onu da çok özellikle sormak istiyorum. Mustafa Kalaycı dün mecliste uzun bir emeklilik, emeklilik sistemi, emekliler vesaire bununla ilgili çok uzun konuştu. M H P milletvekili. E, şöyle şeyler söyledi. Dedi ki ya dedi bu işte doksan ikideki erken emeklilik sonrasında çıkan E Y T olmasaydı aslında şu anda en düşük emekli aylığı yirmi bin lira olacaktı. E, doksan dokuz yılı ile iki bin sekiz yılı arasında emeklilik sistemi aslında düzelmişti. Ama o dönemde mesela bu kötü yorumları yaparken, yani böyle işte tartışılacak yorumları yaparken şeyi de diyor. İşte bu A B O düştü diyor. yüzde otuzlara kadar düştüğü için de diyor sıkıntı oldu diyor. O yüzden bunun yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini biz parti olarak düşünüyoruz diyor A B O'nun. E, prim eşitsizliğine dikkat çekiyor. Yüksek prim ödeyenle az prim ödeyen aynı maaşı alıyor diyerek. Yani böyle açıklamalar yaptı. Nasıl değerlendirirsiniz? En özet hali bu.
Ya hiç kimsenin bu emeklilerin aylık hesabının nasıl yapıldığı ile ilgili bir fikirleri yok ya. Yani şu anda hala daha bir milletvekilinin çıkıp da hem de e, iktidar partisiyle birlikte ortak ülkeyi yöneten bir milletvekilinin çıktığı, yaptığı bu açıklama çok talihsiz bir açıklama. Şimdi Murat Bey iki bin yirmi üç Mart'ta çıktı yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı E Y T yasası. Ya en düşük aylık bin lira olacak, en düşük aylık bin beş yüz, en düşük aylığı iki bin yaptık. Hazineden para aktarıyoruz. Bayram ikramiyeleriyle emekliyi destekleyeceğiz açıklamalarını. Acaba e, Belçika'da mı duyduk, Fransa'da mı duyduk? Ya bu ülkede en düşük aylık yerlerde yıllardır ve iki bin on sekizden beri insanların aylığı bu ülkede üç bin altı yüz günün altında emeklilik yok. üç bin altı yüz günde emekli olan adam bin liranın altında maaş aldığı için devlet hazineden yıllardır buraya para aktarıyor iki bin on sekizden beri. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. Ya E Y T yasası iki bin yirmi üçte çıktı. Siz ilk emekli ama ilk emeklileri iki bin yirmi dörtte yaptınız.
İşte oraya bağlamak çok şey.
Kaldı ki biz artık niye bunu e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili çıkıp konuşuyor? Utanmıyor mu? Neden utanmıyor mu diyorum. Ya Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, gelir gider dengesi var. Hiçbir zaman böyle gelirle giderin birbirine karşıladığı yer yok. Hastaneler çalıyor S G K'nın paralarını. Bir kişi yerine beş kişinin parası ödeniyor. Yiyorlar, yiyorlar, hala da o kadar çok prim topluyorlar ki gelir gideri karşılıyor. Sen bir de kalkıp da şu anda E Y T'ye bunu bir kere mal edemezsin. O kısmı artık kimse inanmıyor. İnananlara da artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Öyle bir şey yok. Aylık bağlama oranına gelince ya bu iki bin sekizde bazı muhalefet partilerinin e, liderleri çıkıp açıklama yapıyor. Diyor ki işte biz gelirsek şöyle olacak. Ya onlardan bir tanesi iki bin sekizde bu beş bin beş yüz onu imzalayanlardan birisi. Bu aylık bağlama oranını ben mi düşürdüm yüzde otuzlara? O yasa orada geçerken siz oradaydınız. Ben bu işle ilgilenmiyordum ama <laughs> iki bin on birden beri sosyal güvenlik konusunda çalışıyorum. Yani siz iki bin sekizde imzaladınız onu ve imzaladığınız şey Allah kelamı değil.
Yani Kur'an değil ya değil.
Şeyi, e, bu mesela iki bin sekiz meselesi var ya, şimdi Türkiye'de şimdi üç tane yöntem gördük son yıllarda emeklilik sistemiyle ilgili. Birazdan geniş bir şekilde konuşacağız. İşte aylık bağlama oranları, e, TÜİK eliyle düşük enflasyon farkı ve bu en son yüzde otuz meselesini. Şimdi bu emeklilik konusuyla hiç alakası olmayan, emekli olmayan, emekli olacak olmayan yakın zamanda kişilerin dışında çevremdeki bazı kişilerle bu A B O'yu falan paylaşıyorum. Detaylıca anlatıyorum anlaşılabilecek şekilde. Ya inanın, e, şunu söylüyorlar. Ya bunlar nasıl oldu diyorlar yani. Nasıl izin verildi bunlara diyorlar.
Şimdi Murat Bey, iki bin sekiz öncesi girenlerin hepsini emekli ettiğimizi varsayalım. Yıl olarak da şimdi sallıyorum size iki bin kırk beşteyiz, konuşuyoruz. Artık iki bin sekiz öncesi sigorta girişi olan herkes emekli olmuş. iki bin sekizden sonra girenler emekli olacak. Bakın iki bin sekizden sonra ilk defa sigortalı olan birisi hep asgari ücretle çalışırsa ya da asgari ücretin üç katı altında bir rakamla çalışırsa emekli olduğu tarihte isterse on iki bin günü olsun, asgari ücret neyse onun üçte bir aylığını alacak. Çünkü aylık bağlama oranı yüzde otuza düştü. Bu şu demek oluyor. Sizin yatırdığınız primlerin, yıllar itibariyle yatırdığınız primlerin ben sana yüzde otuzunu vereceğim demek. Çünkü artık o hani üçlü sistem var ya, iki bine kadar olanları ayrı, iki bin ile iki bin sekiz arasında ayrı hesaplıyoruz ve iki bin sekiz öncesi aylık bağlama oranları daha yüksek ya. iki bin sekiz sonrası girenlere geçmiş olsun. Neyse asgari ücret, asgari ücretin üçte birini alacaklar ve bu ülkenin gençleri, çoğu kişi iki bin sekiz yılından sonra girenlerin çoğunun aylığı asgari ücret seviyesinde kalacak. Çünkü bizim iş...
Ya kimse de bilmiyor. Kimse, e, ben buradan kendi yaşıtlarıma, ben, benden küçük olanlara görüyorum çünkü Twitter'daki gündemlerine bakıyorum. Siyasi gündemlerle alakalı yorumlar yapıyorlar, inceliyorum. Yani kimsenin bu konuyla ilgili hiçbir fikri yok. yirmi yıl sonra gelecekler ve bundan yakınacaklar biliyorum yani. Yaşanacak bunlar bu ülkede.
Murat Bey şöyle takip edemiyorlar biliyor musunuz? Biraz sonra soracağınız sorularımız arasında var. Biz aylardır mesela bu yüzde otuzu konuşuyoruz. Ben hala daha Ocak ayından itibaren, şu arama motoru çıktığından beri bu sorulara cevaplıyorum.
Hı hı.
Çoğu kişi dinleyemiyor. Neden biliyor musunuz? Sabahın köründe insanlar fabrikalara, iş yerlerine koştura koştura gidiyorlar.
Tabii o da.
Ve şöyle bir şey var. Biz devletimize güvenmek istiyoruz. Bakın iktidar başka bir şey, devlet başka bir şey. Bizde bu da karıştırıldı. Devlet dediğiniz mekanizma Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Cumhurbakanı belki beş kere değişebilir ama sistem devam eder. Gelen bakan orada bir değişiklik yap- yapmaz ya da bir kişinin aleyhine olmaz bu durum. Herkes bu konuları içine girecek, bilecek değil ki. Ben vatandaş olarak üzerime düşeni yapıyorum, bir prim yatırıyorum. Sen bu primi ortalama yirmi yılda topluyorsun ve bunu değerlendiriyorsun diye düşünüyorum. Senden beklediğim ne? Emekli olduğumda insanca yaşayacağım bir aylık. Bugün on dört bin dört yüz altmış dokuz lira insanca yaşamaya yetecek bir aylık değil. Bunu vermek doğru bir şey değil ve bunu bilmek için de vatandaşın her birinin sosyal güvenlik konusunda çalışmasına gerek yok. Bunu kimler düşünmeli? Veli Ağbaba gibi Mecliste koltuğu olan milletvekilleri düşünmeli. Bugün o bağırmayı, sokağa dökmeyi niçin bugün yapıyor? Biz bugün vatandaş bunları duydu, anladı. Ya sen yıllardır o koltukta milletvekilisin. Sen o koltukta Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün yıllardır o koltukta oturuyor. Kocaman Ankara'da beş katlı binada adam e, dernek,
S G K Yönetim Kurulu'nda aynı zamanda.
bakın bir milyona yakın üyesi var ve her birinden dünyanın aidatını topluyor. Toplamasın demiyorum, toplasın, daha fazla olsun. Ya oraya gidiyorsun, konuşuyorsun. Demiyor musun on dört milyon on dört bin dört yüz altmış neye yetecek? Gitme ya, tepki göster. Yani tepki göster de ki ben Kazım Ergün olarak koltuk istemiyorum. Ya zaten kaç yaşına gelmişsin, hayatla ilgili bütün beklentilerin gerçekleşmiştir diye düşünüyorum. Biz de sana diyelim ki Kazım abi, Kazım amca, Kazım dede, Allah senden razı olsun. Verdiğimiz bütün aidatlar da helal, hoş olsun. Hiç kimse tepki göstermiyor. Veli Ağbaba gibi oturduğun yerden sokağa nasıl çıkacağız sokağa? Bugün sokağa çıkmak kolay mı?
Yani.
Sen çık sokağa, dokunulmazlığın var. Yani eğer sokağa çıkılacaksa herkes, herkesin ailesi var, eşi var, çocuğu.
Birileri bir de böyle ortaya söylemek çok şey ya.
Bu çok kolay bir şey ya.
Komik yani.
Olur, ben hem sana milletvekili aylığı vereceğim, hem milletvekili emekli aylığı vereceğim. Sen beni orada ta, e, temsil edeceksin diye yapacağım. Sonra sokağa da ben çıkacağım. E sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada?
Yani örgütlenme olmadan, e, bir öncü olmadan hiçbir şekilde bunlar, e, karşımıza çıkmaz. Peki hani son kısımda şu, e, hani M H P milletvekilinin söylemlerine cevap vermiş oldunuz.
Bir gecede değiştirsinler. M H P milletvekilimiz e, şu an onlarlar desinler ki iki bin sekizde çıkardığımız aylık bağlama oranı, iki bin sekizde çıkardığımız beş bin beş yüz on sayılı kanunda şu üç maddeyi değiştirdik. Ya çok mu zor? İşte toplandılar. Bugün yazsalar ertesi gün zaten hepsi el kaldırıyor. Çoğunluk onlarda. Geçer meclisten. M H P'nin milletvekili de bunu niye dile getiriyor?
Hı hı.
Ben bunu da anlamıyorum. Yönetimdeler. Yönetimdeler.
Tabii canım şimdi, e, yani diyor ki bunun gözden geçirilmesi.
Bize mi bir mesaj veriyor Murat Bey? Bu mesaj size mi bana mı? Hani biz mi değiştirelim diye kime mes- mesaj veriyor? Kim yapacak bu değişikliği? Yap değiştirsinler, çok da güzel olur.